Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve lezzetli olan milföy pizza yapıyoruz. Öncelikle milföylerimizi iki parçaya ayırıyoruz ve uzun olarak merdane yardımıyla açtıktan sonra uçlarını birleştirerek pide şekli veriyoruz. Hepsini yaptıktan sonra içine ben yazın yaptığım menemenlik soslarımdan rondodan geçirip kullanıyorum. Eğer o yoksa bir kaşık salçayı sulandırıp onunla da bu şekilde yapabilirsiniz. İç malzemesi olarak ben sucuk ve salam tercih ettim. Küçük küçük doğradım. İstenilen malzeme kullanılabilir, tercihinize kalmış. Çok az mısır ekledim üstüne. Daha sonra mısırımızı ekledikten sonra kenarlarına yumurta sarısı sürüyoruz. Yumurta sarısı sürdükten sonra rendelediğimiz kaşarları ekliyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika kadar pişiriyoruz. Gerçekten çocuklar çok seviyor. Pratik ve lezzetli. Deneyenlere afiyet olsun.